Karaciğer yağlanması için oldukça pratik, mükemmel bir kür tarifi veriyorum. En çok olumlu geri dönüşü aldığım kür tarifidir bu arada. yedi adet. Şu taneleri görüyorsunuz değil mi? bir, iki, üç, dört diye yedi adet elinize alacaksınız. Sabah aç karnına suyla beraber yutun. iki yemek kaşığı, bir bardak suya iki yemek kaşığı elma, alıç, enginar karışımı sirke. iki yemek kaşığı bir bardak suya konulacak ve içilecek. Bu iki. Keten tohumu yağı. Keten tohumu yağı. Bu keten tohumu yağı dediğimiz arkadaşı bir yemek kaşığı sabah aç karnına şurup yutar gibi yutuyoruz. Ve sumak, karaciğerimizin safra sıvılarının, bağırsak iltihaplarının bir numaralı tedavi edicisi. Bu sumak dediğimiz arkadaşı ister akşam yoğurt kürüyle uyguluyoruz. Onunla ilgili sayfamda video var. İsterseniz de uyumadan önce bir tatlı kaşığı sumağı aynı hap yutar gibi bir bardak suyla yutup tüm bunlara yirmi bir gün boyunca devam ediyoruz.